Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Birlikte CSGO oynuyoruz. CS2 oynuyoruz. En geç videosunu çeken ben oldum. Çok iyiyim. Oy. Oy. Evet, CS2'nin de <laughs> ilk çeken kim olduğunu bilmiyorum ama en son galiba videosunu çeken ben oldum. Kesin o. Nedense ben neden en son çektim? En son 12 gün önce falan video yayınlamışım. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ne video çekeceğimi bilmiyorum. Birinci sıkıntı o. Video önerisi yorumlar koyabilirsiniz. Bir de soru cevap yapmayı düşünüyorum. Ama kimse yorum yazmayacak. Neyse. Ah. Neyse <clears throat> arkadaşlar hastayım. Ama yine de video çekiyorum. Bayağıdır video çekmiyorum. Hem okul açıldı arkadaşlar hem de CS2 çıktı. Oynadım. Ama ne video çekeceğim? Ben de bugün ne araştırıyordum? En çok ne izlenir? Direkt karşıma CS2 çıktı. Direkt CS2'ye girdim. Video çekiyorum şu an. Adam onu alamazsa ben o adamı... Neyse arkadaşlar siz bilirsiniz. Hı? Aa, o yandı. Oy sevildi. Diken sen bülbüle gel. Yan yanıma yanıma. Yokmuş. Arkadaşlar fark ettiyseniz benim profiline Cengiz Han olduk artık. Artık kelleyi uçurma zamanımız geldi. Sana kırbacı yapacaktım ama Atilla ayıp olur dedim. Onu Discord'a koydum. Neyse. Video nasıl çekiliyordu arkadaşlar? Evet, CSK'yi en son çeken ben oldum. Arkadaşlar bir de ne izlerken hoşlanıyorsunuz? Ona göre video çekeceğim.
<laughs> Korktum. Arkadaşlar nadir de olsa ağzımdan bazenleri küfür çıkabilir. Hiç kusuruma bakmayın. Daha demin bile çıkmış olabilir. Arkadaşlar acaba her saat başına bir video atayım mı bugün be? Ama ilk bu izlenecek mi ona bakacağım. Ama en sonunu CS2'nin şeyini çektim ya, çok kötü işte. Artık CS SL. Adam oradan çıksana, vursana. Oh, şu akıllı arkadaşımız için bir beyin lazım. Oh, orada değil adam. Hiç arkana bakma. Aferin. Oh. Arkadaşlar bu gerizekalı. Gerizekalı küfür maçı. Neyse, bu eskiden beynini birine sattığı için adamı bilmiyor nerede oldu. Şuraya sumağımızı atıyoruz. Ve neyse arkadaşlar. Adamımız çok akıllı, beyinli. <clears throat> Alamasaydı ben zaten onu bir sevecektim. Kaç dakika oldu? 5 dakika. Hızlı bitirmeliyim. Evet, kolay. Hadi bakalım. 4 roundda alınca bitiyor. AWP'yi çektik. Bunu alacağım. Üstünde bir tane silk şey var, 5 kuruşluk. Oy, çok fena yedi adam.
Oo, köşeye sıkıştık. İş. Asıl sıkıntı orada. Ha, sıkışmadık. Öyle. Arkadaşlar CS2'yi artık herkes oynayabiliyor. Artık yani öyle CS2'yi bulduk ama CSGO gitti. Çok iyi. Bir de Valve'cığımız çok güzel bir şey yaparak 2023 yazın çıkaracağız dediği halde kışa doğru çıkardı. Bizim adam da zaten salak. Salak, <laughs> yemin ederim salak ya. Hadi al onu hadi. Hadi beni şaşırt da al onu. Şaşırt beni, al onu. Çok iyi. Adam çok iyi oynuyor. Scout vardığı halde adamın üstüne rushlamadı beyni. Ne çok acayip çalışıyor. Ama bunu almalıyız. Sikerim ya. Aa, gidiyorum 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 gidiyorum. Oh. Bir şey yok. No problem. Ay, strese giriyorum arkadaşlar bunun yüzünden. <laughs> Bir de düşünürüz. Hadi kazan artık be. Adam GG yazdı, ondan sonra oynamıyor. Baksana. Ha, tek biz oynuyoruz ya bu maçı. Ha, adam vurdu lan. Arkadaşlar bu yorumlara bir aferin yazın ona. İşte oradan öyle vurursun işte öyle. Adam gibi oyna işte böyle. Ne böyle gel. Hadi hızlı bitireceğiz. 2 round. Hadi ya. Hızlı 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 hızlı. Hızlı. Hızlı.
Tamam. Oyun bak. Orospu çocuğu. Anam üzgünüm. Lan adam benim takımdan. Benim düşmanım oldu ama. Onu nereden geliyor lan? Ödüm mü? İşte. Hadi al onu hadi. Üzgünlüğünü öyle belirt. Lütfen al onu. Lütfen al onu. Bak video uzamasın. İnsanların vaktini alıyorsun. Ha belki onu beni daha demin öldürmeseydin. Ben yaşıyor olup alıp çok mutlu olurdum. Neyse. Arkadaşlar izleyin bak nasıl alacağım onları. Şimdi cidden seni AK'yi çektik emanetim. Aldık smoke. Şuradan bir tane smoke biliyorum. Böyle kendinize atıyorsunuz. Arkadaşlar mükemmel oynuyorum. Hadi roundu bitirelim. Lütfen bitirelim. Allah'ın aşkına bitir şu maçı. Zorladı beni şunu. Şunu zorladı beni. Vallahi zorladı bunu. Bunu maça. Buna zorladı beni. Beni vallahi zorladı bunu. Vallahi zorladı arkadaşlar beni böyle yapmama. Allah Allah. Bildiğin zorladı beni. Lan dur. Bir şey ver hadi. Bir şey. He?
Olur. Dur. Aynı şey mi oldu? Aynısı mı? Söyleyeceğim de. Aa, kazanmıştım. Arkadaşlar bir tane <laughs> yerlere gelebilir. Dur, her seviye attığında mı oluyor yoksa? Neyse arkadaşlar. Daha çok için abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bu arada GTA çekmek istiyorsanız yani çekeyim mi? Neyse hadi bay bay.